Bitpanda Erişim ve İletişim Sorunu. w w w nokta kriptohukukcu nokta com Kripto Varlık Hukuki Danışmanlığı. Kripto para platformlarıyla yaşanan erişim ve iletişim sorunları birçok yatırımcı için büyük bir sıkıntı yaratabiliyor. Bitpanda gibi popüler kripto para borsaları, yatırımcıların varlıklarını güvence altına almak amacıyla yüksek güvenlik önlemleri sunsa da bazen bu süreçlerin karmaşık ve yavaş işlemesi mağduriyetlere yol açabiliyor. Hesabınıza giriş yapamıyor ve canlı destekle iletişim kuramıyorsanız, öncelikle platformun sağladığı tüm olası çözümleri gözden geçirmelisiniz. Genellikle şifre yenileme, iki faktörlü kimlik doğrulama, iki F A ya da güvenlik önlemleriyle ilgili işlemler sırasında kullanıcılar hesaplarına erişimde sorun yaşayabiliyor. Bu tür durumlarda e-posta adresiniz üzerinden şifre sıfırlama ya da hesabınızla ilgili güvenlik doğrulamalarını tekrar yapmak önemli bir ilk adım olabilir. Ancak Bitpanda'nın destek ekibiyle doğrudan iletişim kuramıyorsanız, bu noktada devreye sabırlı ve stratejik bir yaklaşım girmelidir. Çoğu platform, canlı destek yerine e-posta üzerinden müşteri hizmetleri sunar ve bu süreç bazı durumlarda uzun sürebilir. Platformun resmi sosyal medya hesapları ve topluluk forumları üzerinden de iletişim kurmayı denemek, süreci hızlandırabilir. Kripto borsalarında en büyük endişelerden biri para çekim sürecinde yaşanan zorluklardır. Eğer hesabınızda kilitlenme ya da tıkanıklık yaşanıyorsa, yatırımcılar bu durumu dolandırıcılık ya da haksız bir uygulama olarak algılayabilir. Ancak unutulmamalıdır ki, birçok kripto platformu kullanıcı güvenliği adına zaman zaman hesapları kilitleyebilir ya da ek doğrulamalar talep edebilir. Bu, yatırımcıları koruma amaçlı bir önlem olsa da, uzun süreli erişim sorunları mağduriyet duygusunu artırabilir. Sonuç olarak, bu tür sorunlarla karşılaşmanız halinde sabırlı olmak, platformun sunduğu resmi kanalları kullanarak yardım talep etmek ve sürecin takipçisi olmak büyük önem taşır. Eğer sorunlarınız uzun süreli çözümsüz kalırsa, yasal haklarınızı gözden geçirip profesyonel bir destek almanız da bir seçenek olabilir.